Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike genel adıyla CS 1.6 oynayacağız ve Half-Life oynayacağız. İlk önce ben Counter Strike gireceğim. Ekran görüntüsü için kusura bakmayın. Yani kameram olmadığı için bu kadar çekebiliyorum. Şöyle internetten oyna diyorum. Veya direktman botlarla bir size göstermelik. Şöyle şu Vertigo. Evet. Ses gelirse arkadaşlar kusura bakmayın. Yani çekim ortamı kendime ayarlayamıyorum. Ses gelmiyorsa da artık arkasına müzik ekler atarım. Şöyle yapıyorum. Evet, güzel bir map geldi ama ben kişi sayısını ayarlamamışım. Kusura bakmayın. Hemen şuraya 10 yapıyorum. Enter diyorum. Ve şimdi başlıyor. Ok diyorum. Şimdi şöyle. Şöyle, evet, gidiyoruz. Takıma ben bir go diyeyim. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Onlar şu an full benim emrimde. Yani bensiz bir şey yapmıyorlar. Sadece adam vuruyorlar da ben gideceğim. Gittim arkadaşlar, ben öldüm. Ya benim öleceğim kesin de. Şunun sesini biraz kısayım. Benim sesim gelmiyor çünkü bağırmak zorunda kalıyorum. Hemen size bekletmemek adına yeni bir server açıyorum arkadaşlar. Ki Half-Life'da oynayacağımız için şöyle, evet. Bu sefer okay sir, let's go dedi. Evet, gidebiliyoruz herhalde. Şuradaki şöyle, evet. Ops. Ha, üstten gelecek. Arkadaşlar galiba bizim arkadaş öldürdü. Bot yani. Şöyle. Şöyle hemen susturuculuğu ben daha çok seviyorum. Arkadaşlar ben öldüm. Yani öleceğim kesindi. Canım 20 çünkü.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar bir tane bizim asker gitmiş. Bakalım şuradan içeriye biraz. Bu map'i de ben daha yeni oynuyorum. Arkadaşlar bir map daha girelim. Ben bu map'i pek sevmedim. Ama neyse oynayayım çünkü zaman kaybı olmasın. Half-Life'da oynayacağım. Arkadaşlar ben bu silahı çok seviyorum. Oh güzel. Fire in the hole. 5 dakika bunu oynayacağım. 5 dakikada Half-Life oynayacağım. Toplamda 10 dakika. Yani ben tek tek uğraşmıyorum arkadaşlar. Bir önceki videomda söylediğim gibi ben montajıyla falan uğraşmıyorum. Çünkü ben daha YouTube'a amatör bir şekilde başladım. Öyle gidiyor işte. Bunda ne varmış? Silah varmış. Bende var mı? Bende de var. Şuradan bakalım bir gidelim. Aha. Ben mi kuracağım C4'ü? Kur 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 kur. Kaç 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 kaç. Ben buradan kaçıyorum arkadaşlar. Oo, kazandık. Kazandık. Şöyle G diyorum, SMG diyorum. Şöyle biraz Uzi Show. Bu elden sonra zaten arkadaşlar Half-Life'a geçeceğim. Şu nerede? Ha. Buradan güzel adam vurulur. Terörist win dedi. Ben Half-Life'a geçiyorum. Alt F4 yaptım. Şöyle Half-Life'a geçiyor muyum? Bu arada bilgisayarım kaldırsaydı size Zula gösterecektim arkadaşlar. Ama bilgisayarım kaldırmadığı için yani CS videoları gelecek. Bunda biraz daha iyiyim. Ah be. Half-Life'da hiç kimseye güvenmeyeceğiniz arkadaşlar. Half-Life şey oyun yani. Ne desem?
Half-Life. Geberttim ve ben de geberdim. Şu üstten artık tarayacağız bunları. Yalnız biz de burada paket edecekler gibime geliyor. Şöyle bombik. Ha. Oh! Aa! Arkadaşlar Half-Life çok garip bir oyun. Aa! Half-Life. Arkadaşlar CS'de biraz sakin oynayabiliyorsunuz. Adam bana bozuki attı. Ben gittim. Hemen. Aa, gelmiş gelmiş. Tüh be. Arkadaşlar adam beni. Aha, pompalı. Pompalı pompalı pompalı. Ah be. Arkadaşlar ben Half-Life'da çok iyi olduğum söylenemez. Çünkü sürekli ölüyorum. Bakın şimdi de öldüm mesela. Arkadaşlar Half-Life'da pusacaksınız. Half-Life'ın olayı bu yani. Half-Life'da pusmazsanız Half-Life hiçbir şey yaramıyor. Ya da Unlost işte hani böyle Half-Life falan oynuyorlar ya arkadaşlar. Onun gibi oda açacaksın, öyle oynayacaksın. Yok böyle odaya gireyim. Yok öyle yapayım. Yok böyle yapayım. Yok arkadaşlar. Siz burada 5 dakikada zaten ne vurduğunuzu şaşırıyorsunuz. Bakın al geldi işte. Çatıştır. Ya sen alıyorsun ya oluyor. Arkadaşlar şimdi de sırf kazıkla oynayacağım ama. Kazık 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 kazık. Oo. Şimdi yeni oda açacağım ben kendime. Şöyle. Şöyle. Hı. Ah, ah dizimi vurdum. Ah. Arkadaşlar dizimi masaya vurdum. Ah.
Ah. Ah, acıdı. Ah. Ah. Of, ah. Ah. Neyse. Ah, galiba dizimi kırdım arkadaşlar. Evet. Kendimize bomba atarsak ne olur? Ölüyormuşuz. Arkadaşlar, ben mouse'u şeyde oynamıyorum. Masanın üstünde oynamıyorum. Koltuğun üstünde oynuyorum. Evet, kendimizi patlatma challenge. Ve öldük. Mükemmel. Ah, benim ölüm. Ah, ben bunu çok seviyorum. Böcek. Bakın, böyle böcek atıyor. Duvardan seke falan biliyor. Biraz kameraya doğru mu sıksam acaba? <laughs> Kameraya da dönmüyor ki. Ta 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 ta. Şöyle şurada kamerayı farz ediyorum. Ve sıkıyorum. Arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Yani çekebildiğim bu. Kendinize iyi bakın. Dışarıya çıkmayın. Sağlığınız için. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Aa!